Programımıza şimdi ise Bilecik'in Pazaryeri ilçesiyle devam ediyoruz. Tarihi 1500'lü yıllara dayanan Pazaryeri, Bilecik'in her geçen gün gelişen ilçeleri arasında yer alıyor. Belediye başkanlığını Zekiye Tekin'in yaptığı Pazaryeri ilçesi, Başkan Tekin'in göreve gelmesiyle değişimin adı oldu. Pazaryeri Belediye Başkanı Zekiye Tekin, kadının toplumumuzdaki öneminin örneği olarak gösteriliyor. Göreve geldikten sonra kadınlarımız için çalışmalarını artıran Başkan Tekin, kurslar açarak kadınların el emeklerinin değerlendirilmesini sağladı. Topraktan Sofralara Kadın Eli projesiyle kadınların tarlalarında yetiştirdiklerini tüketiciyle buluşturarak kadınlara ek bir gelir hedefledi. Çocuklar bizlerin geleceği sloganıyla yola çıkan Pazaryeri Belediye Başkanı Zekiye Tekin, parklar ve oyun alanları oluşturdu. Pandemi süreciyle birlikte sanal sınıf ve dershane projesini hayata geçiren Başkan Tekin, öğrencilerin eğitimlerinden mahrum kalmamaları için uğraştıklarını söylüyor. Ücretsiz internet desteğini Pazaryeri halkına sunan Pazaryeri Belediyesi, kaldırımların yenilenmesini, ulaşım olanaklarının bakımını ve yenilenmesini de gerçekleştirdi. Pazaryeri gençleri için futbol kulübüne ciddi destekler veren Başkan Zekiye Tekin, yüzme kursu, futbol akademisi ve kickboks kursları açarak gençlerin sosyal olarak gelişmelerinde büyük rol oynuyor. Türkiye'nin en gözde tabiat parkı olma yolunda ilerleyen Küçük Elmalı Tabiat Parkı'nda çalışmalar durmaksızın devam ediyor. Gölet zengini olan Pazaryeri, doğa severlerin en önemli uğrak noktalarından birisi. Pazaryeri Belediyesi de halkın daha sağlıklı zaman geçirebilmeleri için alanları temizleyerek doğa severlere hazırlıyor. Pandemi sürecinde de tedbirleri daha sıkı alan Pazaryeri Belediyesi, ilçeyi dezenfekte ederek halkın sağlığı için çalışıyor. Maske, mesafe ve temizlik kuralları için halkı sıkı sıkı uyaran Pazaryeri Belediyesi, durumu kötü olan ailelere de yardım elini uzattı. Herkesi Pazaryeri'nin güzelliklerini görmeye davet eden Pazaryeri Belediye Başkanı Zekiye Tekin, daha güzel ve yaşanılabilir bir Pazaryeri oluşturmak için gece gündüz çalışıyor.